Benim İnşaat Mühendisleri Odası Başkanlığı, Samsun Şube Başkanlığı yaptığım dönemde konuyu irdeledik. İnşaat Mühendisleri Odamızın Kıyı ve Liman Kurulu diye genel merkezde bir kurulu var. Konuyu oraya taşıdık. Oradan çok kıymetli akademisyen arkadaşımız buraya geldi. Birkaç defa geldi. Olayı yerinde inceledi. Mevcut yat limanının evet bir takım sıkıntıları olduğu, zaman zaman dolmalar yaşandığı tespit olunduktan sonra bunun dip tarama yöntemiyle çok pahalı olmayan şekilde giderilebileceği ve yat limanının mevcut haliyle uzun zaman kullanılabileceği, tek yapılması gerekenin zaman zaman dip tarama işlemi yapılıp ki o limanın batı tarafındaki işte biraz önce saydığım sahillerdeki oyulmanın azalmasının önlemi olarak da oralara kum besleme yapmak gerekiyor. Buradan taranan kumların da orada kullanılması yoluyla her iki türlü değerlendirme yapılabilir. Bu konuyu laboratuvar ortamında inceledi İnşaat Mühendisleri Odası. Sonra Büyükşehir Belediye'miz, evet burası işte çeşitli nedenlerle çok elverişli değil, ben burayı doldurayım, beş yüz metre açığına daha büyük bir mendirek yapayım dedi. Bizim bu konuyu inceleyen uzman hocalarımız, arkadaşlarımız tek cümleyle cinayet olur, ihanet olur kelimesini kullandı. Neden bunu söylediler? Çünkü örneği hemen yakında, yirmi kilometre ileride biraz önce söz ettiğim Dereköy Balıkçı Barınağı'nın mendireği uzatıldığında ne oldu ise burada da beş yüz metre açığına daha büyük bir mendirekle yeni bir yat limanı, yat limanı yapılması durumunda olacak şey çok benzer. Ve bunu bilimsel raporla ortaya koydular. İnşaat Mühendisleri Odamız da bunu kamuoyuyla paylaştı. Rapor odada mevcut. Rapor diyor ki her iki bilimsel farklı yöntemle konuyu inceledik. Eğer bu söylenen yapılır ise buranın doldurulup beş yüz metre açığına daha büyük bir mendirek yapılması durumunda mevcut bulunan yat limanının doğu tarafına doğru Atakum sahillerinde iki bin kırk yılına kadar altmış metreye kadar kıyı oyulmaları meydana gelecek. Bunu laboratuvar ortamında test ettiler. Ortaya koydular. Formülleriyle, hesaplarıyla bunu bilim yapmayın, yapmayalım, doğru olmaz diyor. E şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımıza sormak ve seslenmek istiyorum. Yani böyle bir rapor ortadayken sizin hangi gerekçeyle burayı bir değer ki yaşatılabilir bir değer dip taramasıyla birlikte, çünkü çok derin tekneler buraya yanaşmıyor, adı üstünde yat limanı, kullanılabilir bir yeri doldurup beş yüz metre açığına daha büyük bir mendirek yaptığınızda iki bin kırk yılına kadar yaşanabilecek problemler ortadayken bunu yapmanın, burada ısrar etmenin anlamı ne? Varsa bilmediğimiz bilimsel bir gerçek bize de anlatsınlar, hep beraber öğrenelim. Ama yok böyle bir şey diyorum. Son cümle bu konuda Atakum sahilleri sadece Atakum ilçesinin değil, tüm Samsun'un, Samsunlu'nun, hatta bölge halkının, Amasya, Tokat, Sinop, iç bölgelerde işte Havza, Vezirköprü ilçelerimizde zaman zaman hafta arası, hafta sonu insanların gelip rahatlıkla kullandığı bir sahil. Onun için sadece Atakum'u ilgilendiren bir durum değil, Samsun'u, bölgeyi ilgilendiren bir durum. Bu sahile ve buradaki marinaya sahip çıkmak da hepimizin görevidir diye.